Evet arkadaşlar, merhaba YouTube, merhaba millet. Herkese yeni bir videodan merhabalar kardeşim. Kahvemden bir yudum çektikten sonra bugün ne yapıyoruz kardeşim? Bugün en son bir e, gemide ıssız bir gemi, bu ne lan böyle? Issız bir ıslı ıssız bir gemide hayatta kalmaya çalışıyorduk. Eee continue. Lan oğlum tek oyuncu yeni oyun, oyun, oyunu yükle. I sorry. Bu ne oğlum? Geri gel. Oyunu yükle. Onaylamak. Ben neyi onaylıyorum şu anda ya? Birinci seviye, ikinci seviye. Yani bir rastgele onayla abi. Rastgele girdim bakalım yani. Rastgele girdim. Bu arada bu kamera niye böyle moruk ya? Hem moruk. Birazdan şöyle alsam nasıl olur moruk? Ben çok ciks oldum moruk. Şimdi ekranı şöyle ufalt. Yani oyun nasıl oynandığı hakkında zerre bir fikrim yok. En son burada bak, tık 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 yengeçlerin girişini görüyorsunuz. Bunlar burada şerefsizler beni yemek için duruyorlar. Bak bak, şerefsiz, haysiyetsiz. Baltamı ver. Gel gel. Gel gel, panayır var gel. Bıcık bıcık diye öyle alırım işte kelleni. Bıcık. <laughs> Al. Ver ver şunu ver ver. Çivi götür. Ne yapacağım çiviyi oğlum, dur ya. Şunları ilk önce benim bitirmem lazım. Bak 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 gebe gel gel gel. Bıcık. <laughs> Bıcık. Hepsini al. Bak şuna ya. Buraya gel. Al. Hepsini al. Artık daha bana saldıramıyorlar bak. Artık daha bana saldıramıyorlar bak. Çünkü niye? Onlara kimin mekanın sahibi olduğunu öğrettim çünkü. Artık bana saldırırlarsa ama akıbetlerinin ne olacağını biliyor. Aa! Lan sen... Lan sen yürek miydin lan? He? Neyse. Şimdi buradan nasıl çıkabilirim onu? Buradan nasıl çıkabilirim ya? Kardeşim ben buradan nasıl çıkacağım ya?
Konserve yiyecek sıkça kapatılmış cart curt. İlk yardım çantası cart curt. Hepsini al cart curt. Bir şey sokuyor bana ya. Seni var ya maymuncukla öldüreceğim, maymuncukla. Şerefsiz. Şerefsiz, haysiyetsiz. Bunu ekstra özel yiyeceğim. Hepsini al. Aldı mı ebeninkini? Şimdi biri al. Oğlum yine bir şey mi ısırıyor beni ya? Moruk ben burayı nasıl açacağım ya? Oğlum artık halüsinasyonlar görmeye başladım. Ya. Aa, merdiven. Şimdi koş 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 koş. Aç. Su geçirmez kapı. Bu ne lan? Bunu aha yeni bir yer buldum, açtım. Lan ne oğlum bu ne lan böyle? Her yerde bunlardan var. Lan oğlum bir yürüyün gidin ya. Lan ben neye bastım ya? Oğlum ben neye bastım da fener yandı ya? Ya pili bitecek nasıl olsa. Oo! Şuna atlayabiliyor muyuz moruk ya? Tamam şimdi büyük ihtimalle buradan kurtulamayacağız. Lan sabahtan beri cırt cırt cırt. Oğlum fener basılı tut F kendini canlandırmak üzere. Ne oluyor lan? Ölümüne kadar geçen süre elli dört. Basılı tut F kendini canlandırma üzere basılı tut. Basılı tut. Ulan yıldık yere kardeşim. Geberip gideceğiz burada. Ya şu şerefsizler var, hep bunları canımı yakıyor benim he. Şunu yum... Düş lan aşağı. Seni yumruğumla öldürürüm işte öyle. Yumruğumu, yumruğumun tadına bakmadın sen benim galiba. O değil de ben az önce videoya giriş yaptım mı kardeşim bilmiyorum. Yapmadıysam özür dilerim. O zaman yapmadıysam bunu özür babında alın. Düşmanlarımıza karşı birer yumruk. Bunu da aldığımıza göre tamam kardeş. Ben az çok mevzuyu anladım. Buradan... Bir dakika lan, bir şey gördüm burada. Bir dakika lan. Aş... E kullan. Aa, aşağı inebiliyorum. Aşağı inebiliyorum, bu çok iyi bir şey. Lan tamam aşağı ineceğim zaten. Ya, oyunu hakkında zerre bir bilgim yok nasıl oynandığına dair. Ama güzel geldik. O kapı falan açılmıyordu. Yük gemisi. Kardeşim yani bir dağ kadar gemi karaya da oturmam. Karaya mı oturduk biz? Nereye oturduk? Titanic mi lan bu? Ya şuraya oturup manzarayı seyretmek istiyorum ya. Lan acaba aşağı atlasam ne olur?
Lan yüzebiliyor muyum acaba ya? Lan deneyeceğim lan. Deneyeceğim de şimdi değil. <laughs> O çubuk belki bir işimizi, ip işime yarar mı? Yarar da alam, ipi alamıyorum. Bu ip işime yarar mı lan? İp işime ya, yani yaramayabilir. Yaramayabilir. Yaramayabilir moruk. Burada işime yarayacak şu can simitleri var. Ya, lan ya, bu kim yattı lan burada? Yatak var lan, bu işime yarar. Yatarım ya, yoruldum. Merdiven. Merdiven şimdi kullanmayacağım moruk. Burada alabileceğim bir şey var mı? Bu halatları alabiliyor muyum? Halatları alamıyorum. Aşağı in. İn lan bakayım ne var aşağıda. Lan! Lan suya düştüm. Lan yüzebiliyormuşum. Lan, lan suya düştüm oğlum. Çıktım. Demek ki suya atlayıp yüzebiliyormuşuz. Yani ben şuradan tutunmak istedim. Aşağı doğru geldim geldim. Lan dedim biraz daha gidebilir miyim acaba? Yani ne olur diye. Aşağıda ne var? Lan! Lan yine! Aşağıda ne var lan en derinlerde? Çıkalım. Bir kere de şey yapacağım ya. Yukarı atlayacağım. Balıklama atlayacağım. Konserve nereden geldi lan benim elime? Ben bunu nasıl kullanacağım hiç bilmiyorum moruk. Zerre bilmiyorum. Bu yani olta mıdır nedir bu? Balıkçılık, R M B, balık tutmaya başla. Balık tutabiliyoruz. R M B, balık tutmaya başla. R M B, R M B. Platform büyük. Ramp büyük. Sabit me- meşale. Yatak. Kamp ya da seyahat gibi çeşitli ortamlarda kolay taşıma ve kullanım için tasarlanmış hafif ve komple. Al moruk ya. Nasıl yapacağım? Gereken bileşenler. Yay. Sabit meşale. Tahta. Bende ne var moruk? Bende ne var? Bende hiçbir şey yok anasını satayım. Hiçbir şey yok. R M B'ye bir daha gel. Benim ne almam lazım? Sabit meşale. Meşale, acı meşale atmam lazım benim. Meşale atmam için de ne lazım? Şunun bir fotoğrafını çekebilirsem ya. Fotoğrafını çekmem lazım. Çakmak, kumaş, alkol. Ahşap direk, çakmak, kumaş, alkol. Bir dakika bir daha bakayım. R M B. Sabit meşale. Gereken bileşenler. Bir tane ahşap direk, çakmak, kumaş, alkol. Bir şey daha vardı orada ya. R M B'ye bir daha bas. Ücret. Tamam. R M B bir daha balık tut. Balığı nereye tutacağım oğlum balığı?
Ya ben kabaca şöyle söyleyeyim. Bulduğum her şeyi alacağım aga. Lan! Şeyin üzerine düştüm. Burada bir şey var mı ya buralarda? Geminin etrafına birkaç tur atacağım hacı. Pervanenin orada çok dolanma da. Pervanenin orada çok dolanma. <laughs> Lan ben az önce buradan düşmedim mi aşağıya? Ben az önce nereden düş at düşmüştüm ya deneyeceğim diye. Deney yapacağım diye ben de... Nereden atlamıştım ya? Burası mıydı lan orası? Yo. Aynen burasıydı ya. Şöyle bir etrafı biraz gezmem lazım. R M B'ye bas. Oğlum ne R M B R M B? Şuranın üzerine bir şey var mı? Yok. Suyun üzerine durmam lazım biraz. Oğlum aynı şey burada da var. Burada da var. Ya geminin acaba diğer tarafında bir şey var mı? Altından gideyim direkt ya. Gidebiliyor muyum altından? Balık tutmaya başla. Lan ben kendim... Bir şey olması lazım ya. Ya da direkt altından ge... O ne lan? Halüsinasyon mu gördüm? Ne yazıyordu burada? Eee, anlaşıldı. Şimdi anlaşıldı. Buradan o tarafa geçemezsin. <laughs> Demo oyun olduğu için. Bu demo değil ya, bunun parasıyla almıştım ama. Neyse. Tam anlamadım ama. Oyunla alakalı bir şey mi? Lan oğlum çık çık. Çıkıp bir kahve içeyim, kendime geleyim. Şurada bir kahve içeyim artık ya. Yani şimdi o... Neredeyiz lan? E kullan tut. Tut tut. Tut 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 tut. Hoppala şimdi. Moruk. Burada alabileceğim bir şey yok. Burada alabileceğim bir şey yok. En azından hava gündüz şu anda. O tamam, onu anlamış olduk. Burada alabileceğim bir şey var mı ya? Aç. Konteynerden ne çıkacak lan acaba?
Çivi kutusu. Al. Yara bandı. Al moruk, lazım olur. Konteynerlar. Nakliye konteynerları, araçlar, malzemeler, tarifler ve tüketim maddeleri gibi önemli kaynaklar barındırır. Zamanla içindekileri renklen, renklerine ve durumlarına göre tahmin etmeyi öğreneceksin. Zamanla içindekileri renklerine ve durumlarına göre tahmin etmeyi öğreneceksin ama dikkatli ol. Bazı konteynerlarda ölümcül güvenlik önlemler ya da düşman işgalciler vardır. Ya oğlum bu gemide benim dışımda başka biri varsa denk gelelim de artık yani bir şeyler olsun yani. Anladın mı? Denk gelelim yani. Kabul et. Lan kabul etmesen ne olacak? Suyun o... Kabul etmesen ne yapacaksın ya? Kabul etmiyorum, ne yapacaksın hadi? Sanki gidecek bir yer var ya. Ne var lan burada? Teyp kutuları. Teyp. Al moruk. Çivi kutusu. L M B parçaları ayır. L M B. Evet. Üret. Kardeşim bu ne işime yarıyor ki benim? Lan fırlatma oğlum, fırlatma. Tut lan tut. L M B. Tezgah. Üret. Savunma. Üret. Tümü. Ya ben bir şey üretemiyorum şu anda. Üretemiyorum, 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 üretemiyorum. At. En son. Çivi kullan. Hepsini al. Tut. L M B parçaları ayır. L M B. Bunda bir şey var mı lan? Tut. L M B. L M B. Bunlarla bir şey yapamadık. Ya tarifi öğren. Tarifi öğrenelim bakalım. En tarif açıldı ortak. Ne oldu lan? Tarif açıldı kapandı.
Oğlum tarif açıldı kapandı. Kardeşim tarif açıldı ve kapandı. Ben bir şey yapamadım ya. Lan kapı üstüme... Ayvayı yedik. Üzerimize kapandı. Açıl lan. Ha açtık açtık. Açtık tekrar. Tekrar açıldı. Su geçirmez kapı aç. Lan böyle zıplaya zıplaya gidebiliyoruz. Güzel. Oğlum ben böyle zıplaya zıplaya çıkabiliyorum. Çok iyi. Ya maymun gibi atladı şeyler şeyler düştü. Neyse buradan bir şey alamayacağımız belli zaten. Aa yeni konteyner. Ne var lan burada? Alkol al. Al al. Al al. Su sebili. Tut. Fırlat bırak. Parçalara ayır. L M B L M B. İnanır mısın hiçbir işime yaramıyor bu ya. Hepsini al. Muz. L M B parçalara ayır. Yağmala. Aşama bir. L M B. Oğlum bu da bir işime yaramadı ya. Geri git lan. Meyve kutuları kullan moruk. Hepsini al. Hepsini al. Hepsini. Erzak torbası. Parçaları ayır. L M B. Aa! Oo, bir dakika mevzuyu çözdüm. Lan yanlışlıkla bir şey öğrendim lan. <laughs> Tamam, yanlışlıkla olsa öğrendik. Bunları tutup ve F'ye basıyorsun. Mouse'u tutman lazım alman için. Mesela bak sana yönlendirmiyor ki L M B diyor. L M B ne demek oğlum? Burada su kutusu. F işareti bırak diyor. E işareti fırlat diyor. L M B. Parçayı ayır. Ulan parçayı ayırmak için mouse'u tıkla basılı tut desene. L M B ne demek? Aç, içinde ne var ne yoksa al. Baya bir şey aldım ha. Şuradakileri de al. Koş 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 koş. Koş koş koş. Tut. Al. Şunu da al lan. Az daha bu kadar malzeme boşa gidecek daha. Az daha. Ben buraya bir şeyler dağıtmıştım ya. Şurada da bir şey vardı.
Lan bunu okuyamıyor muyuz artık? Okuyabiliyor muyuz? Okuyamıyor muyuz? Ma- manuel ne demek oğlum? Ya oğlum seni ben var ya. Aç. Şimdi buradaki her şeyi aldık mı? Aldık. Şimdi bunu benim açmam lazım moruk ya. E. Niye basıyorsun? F. Ha, en azından burayı da açalım. Burada da kesin bir şey var. Aç. Pürüz kutuları. E. Hepsini al. Hepsini. Hepsini. Ne buluyorsan al moruk. Yani bunlar hepsi lazım olacak. Aç al. Aç. Tut. Aç. Buradaki her şey bize lazım olan malzemeler. Bunları kullanarak hayatta kalmaya çalışacağız. Ve buradan kurtulmaya çalışacağız kardeşim. Malzemelerimiz var. Bu duş borusu. Yani bunun parçalarını ayıramıyoruz. O kadar da değil. Duş borusunu ben nasıl parça? Bunu ben parçalara ayır. Doman, tornava. Parçaları ayırma. Duş borusu. Bırak. Tut. Bırak, fırlat, parçaları ayır. Doman, tornavida. Tornavida mı lazım bunun için? Aa, tıt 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 tıt. Bırak. Bende tornavida var mı? Tornavidam yok maalesef. Tornavidam olmadığı için de ee, şimdilik açamıyorum onu. Hacım ne var ne yoksa topla. Bir dünya yük oldu ama ya. Oğlum ne kadar mal varmış lan burada. Başka bir şey var mı? Su borusu var. Al abi bunları da al. Hepsini al. Bir tane bir şey bırakma. Bir tane bir tane bir tane bir şey bırakma. Hayatta kalma mücadelesi kardeş, yapacak bir şey yok. Duş borusu. Duş borusunu al. Buradan da aldığımıza göre buraya da topladık. Ulan şuranın üzerine bir şey var mı ya? Çık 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 çık. Aç. Kapı içimden geçti. Oo, bez bez. Al. Bunu da al. Başka burada ne var lan? Bayrak kutuları. Abi hepsini al. Burada ne var? Bayrak kutuları. Al abi. Envanteri doldur moruk. Burada bir şey var. Depolama kutusu. Al. Başka nerede ne var? Süpürge. Lazım olur. Açamıyoruz ama. Parçalamak için ip ve çivi lazım. Geç. Bunu da parçalayamıyoruz. Bunu da parçalayamıyoruz. Bunu da parçalayamıyoruz. Sadece süpürge ne yapacağım ki oğlum? Askı maskı.
Bir üst konteynere çıkabiliyor muyuz? Çıkamıyoruz. Buraları hallettiğimize göre. Burayı da yağmaladığımıza göre. Vay senin ben ya. Tut lan. Ananın amcası. Levye. Lev ne var? Bende levye var mı lan? Ulan levye ne arar ya? Levye. iki. Maymuncuk olur mu? üç. Et de açabilir miyim? dört. beş. altı. Açamıyorum. Açamıyorum moruk. Levyeyi ben nereden bulacağım ki ya? Hem moruk. Hem moruk. Levyeyi ben nereden bulacağım moruk? Lan muz, ne yapacağım oğlum muzu ya? Bana levye lazım ya. Levye, levye, levye. Lan. Oo. Çok fena düştüm ya. Daha doğrusu düşmedim. Mal gibi atladım da. Toparlamam lazım. Of. Kalk ayağa, kalk ayağa, kalk ayağa, kalk, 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 kalk ayağa. Lan! Ne oluyor kardeşim? Oğlum şey gibi durmadan düşüyoruz. Düşüyoruz, kalkıyoruz. Kalkmadan bir daha düşüyoruz. Ben anlamadım ya. Ya şu kayalıklarda ne var ya? Ya suyun altında muyun altı... Lan şurada bir şey var. Balıklar. Konteyner kapısı. Maymuncuk. Maymuncuğun var moruk. Maymuncuğun var moruk. Açalım bakalım ne var. Suyun altındayız şu anda. Açıl lan. Bu ne lan böyle? Bir şey parladı. O ne lan öyle? Oğlum. Bu ne lan böyle? Tövbe tövbe. Kapıyı bir açtık. Ne var oğlum bunun içinde böyle? Seyahat buzdolabı. F tut. Bunu, bir dakika ışığı yapmam lazım. Bir dakika ya. Hava.
Tamam tuttum. Aç. Lan suyun içinde bayıldık. Ayağa kalk. Çıkmam lazım. Benim dışarıya çıkmam lazım buradan. Lan şurada bir şey var. F tut. Lan tutamıyorum ki oğlum. Ayıkla ayıklayamıyorum da. Tut şunu şeye bırak. İçeriye bırak. Lan hadi be. Lan suyun dibine kayıtlara düştük. Benim buradan hemen çıkmam lazım. Anında çıkmam lazım. Anında. Oğlum her taraf kapkaranlık oldu lan. Oğlum ha, lan neredeyim ben? Kapkaranlık her taraf. Ben şu sudan çıkayım moruk hemen ya. Lan bir suya girdik çıktık. Ortalık karardı. Levi nasıl ya? Lan mikrofon uzakta kalmış ya. Mikrofon uzakta kalmış. Çık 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 hemen çık. Ya oğlum oyunda böyle bir şey var ya. Karartılık var ya. Akşam oldu çünkü oğlum ne ya. Mal. Moruk benim şimdi tekrardan R M B. Ee, tezgah değil. Hatta kalma tümü envanter el sanatları. Ben ne üretebiliyorum lan şu an? Maymuncuk üretebiliyorum. Bandaj üretebiliyorum. Balta var zaten. Levye üret. Ne lazım? Kumaş, metal boru, koli bandı. Metal, kumaş, koli bandı. Bende ne var oğlum? bir geç, iki, üç geç, dört geç. dörtte ne var? Geç, beş geç, altı, yedi, sekiz. Metal, kumaş.
Bir de deri bandı. Şey ya, yara bandı. Neydi lan o? Metal kumaş. R M B. Savunma. Savunma değil lan. Neydi o ya tümü? Ya dur. El sanatları. Bina. Günlük. El sanatları. Canlandırma çantası. Levye. İçin kumaş lazım. Koli bandı lazım. Kumaş, koli bandı, metal boru. Tut. Ne lazım lan bunun için? Çivi ve o Zavajingo'dan lazım. Şimdi, aa yine sabah oldu lan. Ne çabuk sabah oldu. Moruk ben bir içeriye gireyim. İçeride bir şeyler kovalayayım. Hani ne var ne yok bilmiyorum. İçeride nerede ne vardır? Benim şimdi o diğer parçaları bulmam lazım. Şurada bir parça var. Bu çok önemli. Buna buradan direkt gidemiyorum. Cam bölme gibi bir şey var ama geçemiyorum. Nasıl geçeceğimi de bilemiyorum. Hani atlıyorum aradan böyle eğilerek mi eğilerek bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Geçmeye falan çalışıyorum ama geçemiyorum. Buraya geçmeye çalışacağım. Ben geçmeye çalışırken siz de videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Videoyu şu an burada sonlandırıyorum. Bir sonraki bunun devamını çekeceğim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere kardeşim. Kendinize iyi davranın. Eyvallah kardeşim.